Tekrardan merhaba gençler, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Gençler bugün sizlerle birlikte ısı sıcaklık genleşme konusuyla ilgili efsane sorular çözeceğiz. Eğer konu anlatımlarında bir eksiğiniz varsa, yani konuyla ilgili bir eksiğiniz varsa bu seriyi konu eksiklerinizi tamamladıktan sonra izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü biz burada konu anlatımı değil soru çözümü yapacağız. Tabii ki soruları çözerken bazı noktalara illaki değineceğiz. Ancak konu eksiği olanlar lütfen önce konu videosunu izleyip daha sonra soru çözüm videosuna gelirseniz videodan aldığınız verim kat ve kat artacaktır gençler. Peki bu serideki soruları nereden seçtik? Arkadaşlar fiziksel alan yayınlarının çıkarmış olduğu Turfos fizik fasikülleri var. Bu fasiküllerde konu anlatımı ve çözümlü örnekler ve testler var. Bu fasiküllerden sorularımı seçtim ve bu soruları paylaşmamıza izin verdiği için buradan Aras Bulut hocamıza da teşekkürlerimi gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar birinci soruyla başlayalım. Isıca yalıtılmış bir ortamda sıcaklıkları farklı X ve Y katı cisimleri yeterince beklendiğinde termal dengeye ulaşıyorlar. Bakın sıcaklıkları farklı demesi çok önemli. Dengeye ulaşıyorlar demesi çok önemli. Verilen niceliklerden hangileri her iki cisim içinde kesinlikle eşittir diyor. Arkadaşlar bakın, iki maddenin ısı alışverişine geçmesi için tek şart sıcaklıklarının farklı olmasıdır. Yani başka hiçbir şeye gerek yok. Yani X maddesi demir olabilir, Y maddesi bakır olabilir, önemli değil. Aynı madde olabilirler, önemli değil. Tek şart X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığından farklı olursa ısı alışverişi başlar. X ve Y'nin sıcaklıkları eşit olursa ısı alışverişi olmaz. Şimdi biz burada farz edelim ki X maddesinin sıcaklığı Y maddesinin sıcaklığından büyük. Hatta bunlara derece de verelim kafadan. Örneğin bir tanesinin derecesi doksan olsun, bir tanesinin derecesi de altmış olsun. Şimdi bu ikisi ısı alışverişine başladığı zaman ısının transferi nereden nereye doğrudur? X maddesinden Y maddesine doğrudur. Çünkü sıcak olandan soğuk olana doğru bir ısı akışı olacak. Yani X burada verilen tarafında, Y de burada ısıyı alan tarafında. Q verilen Q alınana eşittir. Bu da bize neyi gösteriyor? X'in iç enerjisi ne kadar azalmışsa Y'nin de iç enerjisi o kadar artmıştır. Yani kesinlikle burada iç enerji değişimleri birbirine eşittir.
Peki son sıcaklıkları kesinlikle eşittir. Çünkü burada termal dengeye ulaşıyorlar diyor. Yani bunlar eninde sonunda aynı sıcaklığa gelecek. Peki hangi sıcaklıkta buluşsunlar? Farz edelim ki doksan ve altmış nerede buluşsun? yetmiş derecede buluşsun. Olabilir mi? Olabilir. Peki doksandan yetmişe X'in sıcaklığı ne kadar değişti? Delta T ile gösteriliyor. Son sıcaklıktan ilk sıcaklığı çıkartıyoruz. Şimdi yetmiş ile doksan arasındaki fark nedir arkadaşlar? yirmidir. Bu arada burası negatif olamaz hiçbir zaman. Yani pozitif değer alacak. doksan ile yirmi arasındaki, yetmiş arasındaki fark yirmidir. Ancak altmış ile yetmiş arasındaki fark gördüğünüz gibi ondur. Yani bunların sıcaklık değişimleri eşit olmak zorunda değil. Bu bir kere eşit değil. Olabilir. Yani eğer ben yetmiş değil de yetmiş beşte buluşuyorlar deseydim ikisinin de değişimi on beş olurdu. Yani üçüncü yargı olabilir ama kesin değil. Son sıcaklıkları kesinlikle eşit çünkü termal denge bize bunu anlatıyor. Sorunun cevabı bir ve ikidir. Mekanik bir etki olmaksızın sıcaklık farkı sayesinde alışverişi yapılan fiziksel nicelik. Arkadaşlar ben sizin burada sözel kavramlara da hakim olmanızı istiyorum. Sıcaklık farkı sayesinde dediği zaman siz diyeceksiniz ki Q alınan Q verilen. Yani sıcaklıkları farklı olan maddelerin alışveriş yaptığı kavram nedir? Tabii ki de ısıdır. Bakın Isı çok tehlikeli bir kavram. Bir maddenin ısısı büyüktür, bir maddenin ısısı küçüktür gibi şeyler kesinlikle yanlış ifadelerdir. Isıyla ilgili böyle ifadeler kullanamayız arkadaşlar. Mesela az önceki soruda X maddesinin ısısı azalmıştır, Y maddesinin ısısı artmıştır deseydi hayır diyecektik. Böyle bir kavram yanlış diyecektik. Yani azalmış da dese yanlış diyeceğiz, artmış da dese yanlış diyeceğiz. Ama iç enerjisi azalmıştır, iç enerjisi artmıştır kavramlarını doğru kabul edeceğiz. Dolayısıyla sıcaklık farkından dolayı alışveriş yapılan kavram ısıdır arkadaşlar. Isı ve sıcaklık kavramlarının daha da iyi oturması için bu soruyu da koydum. Yargılarından hangilerinde kavram yanılgısı vardır? Bodrum'un deniz suyunun ısısı Antalya'ya göre çok düşük. Arkadaşlar sıcaklığı demesi lazım. Gördüğünüz gibi burada bir kavram hatası var. Ahmet'in ateşi otuz dokuz dereceye çıkmış. Burada herhangi bir kavram hatası yok. Vücut ısısı düşünce titremeye başlarız diyor. Arkadaşlar vücut sıcaklığı demesi gerekiyor. Vücut ısısı diye bir şey yok. Yani vücut ısısı yüksek, vücut ısısı düşük diye bir şey yok. Isı alışveriş yapılan bir kavramdır. Yani ısıdan bahsedebilmen için ilk sıcaklık olacak, son sıcaklık olacak. Yani delta T olacak. Mesela şöyle bir şey yanlıştır.
İşte bir bardak, iki tane bardak su olsun. Bardağın bir tanesinde farz ediyorum yüz derece su olsun, ağzına kadar dolu. Bir tanesinde de seksen derece su olsun, ağzına kadar dolu. Bakın bize derse ki X bardağının ısısı Y'den büyüktür. Hayır diyeceğiz. Bu kavram olarak yanlış. Ancak şöyle bir şey diyebilir. Yeterince beklendiğinde X bardağı odaya Y bardağından daha çok ısı verir. Burada herhangi bir hata yok. Çünkü yeterince beklenirse oda sıcaklığına, yani yirmi beş dereceye gelecekler. Haliyle bu yüzden yirmi beşe ısı vermiş oluyor, bırakmış oluyor. Bu seksenden yirmi beşe ısı bırakmış oluyor. Yani X'in odaya bıraktığı ısı daha fazla. Bunda bir hata yok. Gördüğünüz gibi son sıcaklık ve ilk sıcaklık içerecek şekilde ısıyı kullandım. O zaman bir hata yok. Ama tek başına yok bunun ısısı büyüktür, bunun ısısı azalmıştır, bunun ısısı artmıştır gibi kavramlar yanlış. Vücut ısısı, bu da yanlıştı arkadaşlar. Dolayısıyla hangilerinde kavram yanılgısı var? bir ve üçte kavram yanılgısı var diyorum. Özdeş sıcaklık ölçerler içlerinde X ve Y sıvıları bulunan kaplara daldırıldığında T ve iki T değerlerini gösteriyor. Yani X'in sıcaklığı T'ymiş, Y'nin sıcaklığı iki T'ymiş. Buna göre sıvılarla ilgili olarak hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar sizden ricam, kesinlikle dediği zaman bir kez daha düşünün. Y'nin ısısı X'ten fazladır. Ne demiştik? Bu bir kavram hatasıdır. Y'nin iç enerjisi X'ten fazladır. Arkadaşlar bakın, iç enerji böyle önüne gelen şekilde kıyaslanamaz. Ama iç enerjiyi ancak ve ancak şöyle kıyaslarsınız. Bakın, iki madde olacak. Mesela az önce verdim ya. İkisinde de bir bardak su olacak. Bak, birisinde su, birisinde başka bir madde olursa olmaz. İkisinde de aynı madde olacak bir. İkisinde de aynı miktar olacak iki. Bak görüyor musunuz gençler? Aynı miktar. Ee, ikisi de su. Birisi yüz derece, birisi elli derece. Ha, şimdi diyebilirsin ki X'in iç enerjisi Y'den büyüktür. Bak her şey çok net olacak. O zaman X'in iç enerjisi Y'den büyüktür diyebilirsin. Ama şöyle bir şey olsaydı. Mesela X maddesinin ne kadar olduğunu bilmiyorsun. Bir bardak mı, iki bardak mı? Y maddesinin de ne kadar olduğunu bilmiyorsun. Yani kütlelerini bilmiyorsun. Aynı madde mi değil mi onu da bilmiyorsun. E o zaman sen sadece sıcaklıklarına bakarak bunun iç enerjisi bundan büyüktür diyemezsin. Böyle bir şey yok. Yani bunun herhangi bir kesinliği yok. Ha şöyle olsaydı.
Mesela bir tanesinde yüz derece su var ama yarım bardak var. Bir tanesinde de yüz derece su var. Bak ikisinin de derecesi aynı ama bunda bir bardak var. Yine diyebiliriz. Yani Y'nin iç enerjisi X'ten fazladır diyebiliriz. Yani arkadaşlar özetle şunu söylemek istiyorum. Çok net bir şekilde belli olacak, o zaman söyleyebiliriz. Y'nin taneciklerinin ortalama kinetik enerjisi. Gençler bu bir tanım. Taneciklerin ortalama kinetik enerjisi demek sıcaklık demektir. Bu tanıma da sizi biraz daha alıştırmak için bu soruyu koydum. Yani Y'nin sıcaklığı X'in sıcaklığından büyüktür diyor. Zaten soru bize bunu söylemişti. Burada kesin olan tek yargı üçüncü yargıdır sevgili gençler. Isıca yalıtılmış kapalı kap içine sıcaklıkları beş T ve T olan X ve Y sıvıları birlikte konuyor. Sıcaklıkları beş T ve T. Bir süre sonra her iki sıvının sıcaklığı üç T oluyormuş. Yani denge sıcaklığımız üç T. Şimdi burada bu ısı veren pozisyonunda, bu ısı alan pozisyonunda ne demiştik? Q alınan Q verilene eşittir. Yani alınan ısı verilen ısıya eşittir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken Kel-Macit formülünü dikkatli bir şekilde kullanmak. Isıyı veren kimdi? Isıyı veren X maddesiydi değil mi? Yani şu X maddesi, şu da Y maddesi. O zaman X maddesinin bilgilerini ısı veren kısmına yazıyorum. Bakın M X çarpı C X çarpı delta T X. Şimdi X'in delta T'si beşten üçe indiği için delta T yani değişim ne kadar? iki T. Buraya yazıyorum. Karşısına ısı alanı yazıyorum. Yani Y'nin bilgilerini yazıyorum. Bakın M Y çarpı C Y çarpı yani M C delta T formülünü yazıyorum. Delta T'sine bakıyorum. birden üçe çıktığı için bunun da delta T'sinin iki T olduğunu görüyorum. Şimdi şunlar sadeleştiği zaman Y'nin M ile C'sinin çarpımı X'inkine eşit. Arkadaşlar bakın M ile C'nin çarpımına biz ısı sığası diyoruz. Yani X'in ısı sığası Y'nin ısı sığasına eşittir. Bu da büyük C ile gösteriliyor. Ancak ben bunların öz ısılarının yani küçük c'lerinin eşit olup olmadığını bilemem. Ya da kütlelerinin eşit olup olmadığını bilemem. Olabilir, olmayabilir. Ama ikisinin çarpımı yani ısı sığaları kesinlikle eşittir. Sıvıların kütleleri kesin değil. Sıvıların e, ısı sığaları kesinlikle eşit. Y sıvısının iç enerjisi artmıştır. Çünkü Y sıvısı burada ısıyı alan kişi, tabii ki de ısı almak enerji almak demektir. Yani iç enerjisi artmıştır. Bu da doğrudur. Kesinlikle doğru olan iki ve üçtür. Geldik termometre ile ilgili bir soruya. Diyor ki suyun donma noktasını x eksi yirmi olarak, kaynama noktasında yüz seksen olarak gösteriyor. Bir termometre otuz x gösterdiği bir dereceyi Celsius termometresi kaç gösterir? Yani burada bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Termometrelerimizden birisi X termometresi, Diğeri Celsius termometresi. Size bu soruda güzel bir yöntem öğreteceğim. Orantı yöntemi. Yani herhangi bir formülü ezberlemene gerek yok. Orantıyla çözeceğiz. Bu bizim X termometremiz. Bu da bizim Celsius termometremiz olsun. Şimdi en altlara donma noktalarını yazıyoruz. Yani Celsius suyun biliyorsunuz sıfırda donduğunu söylüyor. X termometresi de eksi yirmide donduğunu söylüyor. Bunu da yazdık. Şimdi kaynamaya gelince X'in yüz seksen gösterdiğini soru söylüyor. Biz Celsius'un suyun yüz derecede kaynadığını da biz bilmemiz gerekiyor. Şimdi soru bana diyor ki X'in diyor otuz gösterdiğini, X'in otuz gösterdiği değeri Celsius kaç gösterir? Arkadaşlar bize bu soruluyor. Bakın orantıyı nasıl yapacağız? Diyeceğiz ki Celsius termometresi sıfırdan yüze gelirken kaç artmış? Sıfırdan yüze yüz artmış. Diyeceğiz ki Celsius yüz olurken demiyorum bakın. yüz artarken, Celsius yüz artarken X termometresi kaç artmış? Eksi yirmiden yüz seksene iki yüz yok mu? iki yüz artmış X termometresi. Şimdi tekrar geliyorum. Diyorum ki X termometresi bu kadar artarken Celsius ne kadar artar? Denklem bu şekilde kuruluyor. Eksi yirmiden otuza kaç artma var? Eksi yirmiden sıfıra geleceksin. Yani yirmi olacak. Bir de otuz daha geleceksin. Yani eksi yirmiden sıfıra yirmi var. Bir de otuz var. elli var. O zaman diyeceğiz ki X elli artarken Celsius ne kadar artmıştır? Ne kadar artar diyorum. Tamam mı gençler? Bu yüz, bu iki yüz olduğuna göre, bu bunun iki katı olduğuna göre burası elli iken haliyle arkadaşlar biz buranın da ne olduğunu biliyoruz. Hani burası buranın iki katı olduğuna göre buranın yirmi beş olması gerekiyor. Yani bunu işlem yaparak da bulabilirsiniz, yapmadan da bulabilirsiniz. İçler dışlar çarpımı yapsanız da bulabilirsiniz. Veya hiç gerek yok. Burası yüzden iki yüze iki katına çıkmışsa ne olmalı ki iki katına çıksın diyerek de yirmi beş olduğunu anlayabiliriz. Yani Celsius termometresinin yirmi beş artması gerekiyor. Bakın şuradan başlayıp yirmi beş arttığınız zaman kaça gelirsiniz? Tabii ki de yirmi beşe gelirsiniz. Sorunun cevabı yirmi beştir. Neden bu artar ifadesine çok önem veriyorum? Çünkü eğer başlangıç noktası sıfır değil de başlangıç noktası atıyorum on beş olsaydı on beşin üstüne yirmi beş ekleyecektik. Yani artar diyoruz. on beşin üstüne yirmi beş arttığı zaman değer kırka gelecekti. Ve sorunun cevabı yirmi beş değil kırk olacaktı. O yüzden burada yirmi beş olur demiyorum. yirmi beş artar diyorum. Çıkış noktası sıfır olduğu için yirmi beş arttığı zaman zaten yirmi beşe gelmiş oluyor. Sorumuzun cevabı yirmi beştir arkadaşlar. Bu soruya geldiğimizde ise Celsius termometresinde ölçülen sıcaklık değerlerini bir X termometresinde ölçülen değerlere bağlayan grafik şekildeki gibidir. Buna göre X termometresinde okunan altmış, Celsius'ta kaça karşılık gelir? Sorunun devamını eklemeyi unutmuşum. Yani bize altmış x'in ne kadar Celsius yaptığı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda geometrideki benzerlik kurallarını kullanabilirsiniz. Yani adam bana diyor ki x'in altmış gösterdiği değer Celsius'ta kaça denk gelir? Yani şu grafiği birazcık uzatırsak daha net bir şekilde olayı anlayacağız. Şöyle uzatıyorum azıcık. X'in altmış olduğu nokta burası olsun. Bu noktanın Celsius termometresindeki karşılığı bize soruluyor. Dikkat ederseniz gençler şurada küçük bir üçgen var. Bu üçgenden sonra şurada da büyük bir üçgen var. Yani küçük üçgenin büyük üçgene benzerliği şeklinde bu soruyu çözebiliriz. Ortalık karışmasın, şuraları şöyle silelim. Bakın tekrar söylüyorum. Şurada küçük bir tane üçgen var, şurası. Ve buradan başlayıp sonuna kadar giden bakın şöyle de büyük bir üçgen var. Şimdi arkadaşlar şu mesafenin şu mesafeye oranı eşit olur şu mesafenin şu mesafeye oranına. Yani yirminin seksene olan oranı, ki burası yirmi ve altmıştan seksen yapar. yirmi bölü seksen eşit olacak. Buranın uzunluğunu on olarak vermiş zaten. on bölü buranın uzunluğunu da bilmiyoruz, C diyoruz. Ve buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda sekiz yüz eşittir yirmi C çıkar. Sıfırları götür ve C'nin kırk olduğunu görüyoruz. Yani sorumuzun cevabı kırk. Kolay bir şekilde benzerlik yöntemiyle soruyu çözebiliriz. Sıcaklık ölçümü yapılacak ortamlar ile bu ortamlarda ölçüm yapacak termometrelerle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi kutuplarda diyor bir derece kadar küçük sıcaklık değişimlerini ölçmek için diyor, bir de demir eritme kazanlarında. Şimdi termometreler metal, alkollü ve gazlı termometreler. Bunların en büyük özelliği nedir? Bakın arkadaşlar, metal termometre dediği zaman en büyük özelliği yüksek sıcaklıkları ölçebilmesidir. Yani demir eritme kazanlarında kesinlikle kullanman gereken termometre metal termometredir. Bunun bununla eşleşmesi gerekiyor. Şimdi gazlı termometrelerin en büyük esprisi de küçük derece değişimlerini fark etmeleridir. Yani hassas termometrelerdir. Dolayısıyla bir derece kadar küçük sıcaklıkları ölçmek istiyorsan kullanman gereken termometre gazlı termometredir. Yani ortadakinin de en aşağıdaki ile eşleşmesi gerekiyor. Kutuplar, yani sıcaklıkların çok düşük olduğu bölgelerde hangi termometreyi kullanırsın? Alkollü termometreyi kullanırsın. Neden? E çünkü E, civanın donma noktası eksi otuz sekiz otuz dokuz arası bir şey. Yani eksi kırk derecede civa donuyor. Dolayısıyla da civalı termometreyi kutuplarda kullanamazsın. Çok kutuplardaki dereceleri düşündüğümüzde civa işe yaramaz. Ancak alkolün donma noktası eksi yüz on beş derece. Yani, e, çok düşük. Dolayısıyla da kutuplarda alkollü termometre kullanman çok elverişli olur. Donmaz yani termometre. Yani kutuplarda da alkollü termometreyi tercih edeceğiz. Şıkları incelediğimizde doğru eşleşmenin B şıkkında olduğunu görüyorum. K L M katı cisimlerine ait ısı sığasının madde miktarına bağlı grafiği verilmiş. Aynı kütlede alınan, burası önemli, maddelere eşit ısı verildiğinde son sıcaklıkları eşit olduğuna göre maddelerin ısı verilmeden önceki yani ilk sıcaklıklarını kıyaslamamız isteniyor. Gençler, fizikte karşınıza bir grafik geldiği zaman ilk düşünmeniz gereken bu grafiğin eğimi neyi verir ya da bu grafiğin alanı neyi verir? Bunları düşünmeniz gerekiyor. Bu grafikte eğim neyi verir diye baktığımız zaman şimdi eğim karşı bölü komşu demek. Karşıda ısı sığası var, yani büyük C var. Komşuda ise madde miktarı yani M var. Dolayısıyla tan alfa bize büyük C bölü M yapar. Büyük C'de ısı sığası yani kütle çarpı öz ısı olduğu için altta da zaten kütle var. Bunlar sadeleşiyor. Yani bu grafiğin eğimi bize öz ısıyı veriyor. Şimdi arkadaşlar öz ısı ne demekti? Bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir derece değiştirmek için verilmesi gereken ısı miktarına öz ısı denir. E haliyle demirin bir gramının bir derece değiştirmek için vermen gereken ısıyla bakırın bir gramını bir derece değiştirmek için vermen gereken ısı aynı değil. Şimdi kısacası öz ısısı küçük olan maddeler çabuk ısınır, çabuk soğur. Öz ısısı yüksek olan maddeler geç ısınır, geç soğur. Şimdi bu grafiğin eğimi bize öz ısıyı verdiğine göre eğimi en büyük olan K. Yani K'nın öz ısısı büyüktür L'nin öz ısısından, o da büyüktür M'nin öz ısısından. Şimdi biz bunların eşit miktarlarına yani hepsinden M gram almışız ve hepsine Q kadar ısı vermişiz ve bunların son sıcaklıkları da eşitmiş. Örnek veriyorum. Son sıcaklıkları bunların seksen olsun. Yani değerlerle yaptığımızda daha iyi anlaşılacağını düşündüğüm için. Şimdi bunların ilk sıcaklıkları yani T K, T L ve T M'yi düşünelim. İlk sıcaklıkları ne olmalıdır? Şimdi bizim öz ısısı en düşük maddemiz hangi madde? M maddesi. Yani çok çabuk etkilenen, sıcaklığı çok değişen madde M maddesi.
Dolayısıyla M maddesinin demek ki ilk sıcaklığı bayağı küçüktür. Yani ben böyle düşünüyorum. Neden? Şimdi bu on derece gibi bir şey olursa ne kadar etkilenmiş olur? yetmiş derece değişmiş olur. Yani sıcaklığı çok değişmiş olur. Neden çok değişiyor? E çünkü öz ısısı küçük olanın sıcaklığı çok değişir dedim ya. Ondan dolayı. Haliyle ben bunun da yirmi derece gibi bir şey olduğunu düşüneceğim. Hani sıcaklığı biraz daha az değişmiş en azından M'ye göre. Burada ise ben bunun sıcaklığını kafadan atıyorum altmış gibi düşüneceğim. Neden? Bakın altmıştan seksene sıcaklığı çok az değişmiş. Yani sıcaklığı az değişmiş çünkü öz ısısı yüksek. M'nin sıcaklığı çok değişmiş çünkü öz ısısı küçük. Umarım anlatabildim. Yani bunların ilk sıcaklıklarında T K büyük olur T L'den, T L de büyük olur T M'den. Yorumlanması biraz e, zor bir soruydu arkadaşlar. X ve Y saf sıvılarına ait verilen ısıya bağlı sıcaklık grafiği verilmiş. Buna göre maddelerin hangileri kesinlikle birbirinden farklıdır? Gençler karşımızdaki grafik sıcaklık ve verilen ısı grafiği. Şimdi bu grafiğin eğimi neyi verir? Şimdi şuraya alfa dersek karşıda ne değeri var? Delta T değeri var. Yani sıcaklıktaki değişim var. Peki komşuda ne var? Q var. Peki arkadaşlar tan alfa nedir? Karşı bölü komşu olduğu için delta T bölü Q'dur. Peki Q yerine M C delta T yazılabildiğine göre yukarıda da delta T olduğuna göre delta T'ler gider. Yani bu grafiğin eğimi bir bölü M C'dir. Doğru mu? Yani ısı sığalarını veriyor ama bir bölü ısı sığalarını veriyor. Yani tan alfa eşittir bir bölü büyük C diyebilirim. Şimdi bunların eğimleri farklı olduğu için gördüğünüz gibi bunların kesinlikle ısı sığaları farklıdır. yüzde yüz farklıdır. Yani ısı sığası biliyorsunuz M ile C'nin çarpımı. M ile C'nin çarpımı yüzde yüz farklıdır. Ama kütleleri aynı olabilir mi? Olabilir. Yani ne bileyim bir tanesinin kütlesi M, bir tanesinin de kütlesi M olabilir. Bir tanesinin öz ısısı C, bir tanesininki iki C olduğu zaman gördüğünüz gibi çarpımları farklı oluyor. Bunların öz ısıları aynı da olabilir, farklı da olabilir. Mesela aynı olsun. Bir tanesinin öz ısısı C, diğerininki de C olsun. Ama bunun kütlesi iki M, bunun kütlesi M olsun. Bakın yine bunların çarpımları farklı çıkıyor. Yani kısacası bunların çarpımlarının farklı olduğunu biliyorum. Ama tek tek kütleleri aynı mı farklı mı bilmiyoruz. Yani bunların öz ısıları eşit olabilir, olmayabilir. Kütleleri eşit olabilir, olmayabilir. Ama ısı sığaları kesinlikle farklı. Çünkü bu grafiğin eğimi ısı sığalarını veriyor. Yani bir bölü ısı sığasını veriyor. Ve eğimler farklı olduğu için ısı sığaları yüzde yüz farklı diyorum. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan X ve Y kat cisimlerine ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur?
Şimdi bu soruyu alma nedenlerimden bir tanesi de buradaki zaman yerine Q yazabileceğimizi bilmektir. Çünkü bakın özdeş ısıtıcılar üzerinde bu zaman geçiriliyor. Yani şöyle düşünün, bir ısıtıcının üstünde bir dakika durduğunuzda size Q kadar ısı veriyorsa iki dakika durduğunuzda size iki Q kadar ısı verir. Yani buradaki zaman yerine Q yazabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Ve şimdi bu grafiğin eğimini bulmaya çalışalım. Tan alfa nedir? Karşı bölü komşudur. Karşıda sıcaklıktaki değişim var. Yani delta T var. Komşuda zaman var. Ancak biz zaman yerine ısı yazabiliriz demiştik. Dolayısıyla buraya da Q yazıyorum. Ve aynı şekilde delta T bölü M C delta T oluyor. Delta T'ler sadeleşiyor ve bir bölü M C. Yani bu grafiğin eğiminin de bize yine bir bölü ısı sığalarını verdiğini gördük. bir bölü ısı sığasını veriyor. Şimdi Y'nin eğimi büyük X'in eğiminden, bunu görüyoruz. Y'nin ısı sığası büyük X'ten diyemeyiz. Çünkü bakın tan alfa eğer C'yi verseydi Y'nin C'si büyüktür X'in C'sinden derdik. Ama burada bir bölü C'yi verdiği için tam tersini söyleyeceğiz. Yani eğimi büyük olanın C'si küçük. Dolayısıyla C X büyüktür C Y diyeceğiz. Ve C'yi açarsak M X C X büyüktür M Y C Y diyeceğiz. Ve şimdi yine kesinlik sorusu. Cisimler aynı maddeden yapılmıştır. Bilemeyiz. Yani bunların C'leri aynı mı farklı mı herhangi bir şey söyleyemeyiz. Cisimler farklı maddeden yapılmıştır. Yine C'leri ile ilgili bir şey söyleyemeyiz. X'in ısı sığası Y'den büyüktür. Gördüğünüz gibi bu yüzde yüz doğrudur. Sorunun cevabı yalnız üçtür. Ve bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki ısı sıcaklık genleşme soru çözümünde görüşene dek kendinize çok iyi bakmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.